Uzak bir şehrim. Kimi Marrakeş zanneder, kimi Taif. Oysa bir kızıl elmayı dişlediğiniz yerdeyim. Yüreklerin batısında, uykuların kalbinde, kalplerin titrediği yerde. Mesela Bosna'da bir demli çay, bir efkarlı bakış kadar sıcak olduğum da söylenir. Sokaklarımdan çocuklarımı çalan zamana inat, duvarlarımda ahlar saklıdır. Bahçelerimde hanım eli, kabirlerimde gül kokusu, uzak bir şehrim. Surlarını şairlerin, çocukların, bir de divane dervişlerin aşabildiği tüm kayıp zamanları kütüphanemde saklarım. Yüküm gam, yüküm hüzün, yüküm sabırdır. Bir de ezgiler vardır gece çöktüğünde kanaatkar evlerimde dillenen. Dilimi lal eden sesler var, lal eden sesler var dünyada. Seslerin söz olduğu, sözün göz göz olup gözyaşına kestiği bir uzak şehrim işte.
Zeki Bulduk'un hazırlayıp sunduğu Uzak Şehirden Sesler, Cumartesi gecesi saat 22'de Seyr FM'de sizlerle.